13 Kasım Pazartesi günü Amazon'dayız arkadaşlar. Gülümseten Kasım fırsatları başlıyor. Kırtasiye TV'den selamlar. Hepsi burada Trendyol'dan sonra arkadaşlar Amazon.com.tr'de mükemmel Kasım indirimlerine başlıyor arkadaşlar. Gülümseten Kasım fırsatları olacak. Her gün yenilenen flash fırsatlar olacak arkadaşlar. Bir de bu seneye özel saat 9, 14 ve 19'da yeni fırsatlar olacak arkadaşlar. Listelerinizi oluşturun, sepetinize ekleyin. Sonra sepetinizden takip edin arkadaşlar. Anlık, saatlik indirimler yapacaklarmış. Takipte kalalım arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.